Hızlı gelmişsin.
Evet, yakındaydım, çabuk geldim. Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba Ali.
Zafer diye biri gelecek şimdi. Ufak bir alışverişimiz var.
Yani tehlikeli bir durum var mı?
Bilmiyoruz, bakacağız. Zuhal, sen yukarıda dur, çıkma.
Kemal...
Adam korkup kaçmasın. Beni dinle. Tamam mı?
Peki.
Merhabalar Kemal Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim.
Zuhal Hanım yoklar mı?
İçeride gelir birazdan. Sizi Ali Bey'le tanıştırayım. Birlikte çalışıyoruz.
Memnun oldum. Efendim ben mal sahibiyle görüştüm.
Güzel.
Kemal Bey, öncelikle size şunu söylemeliyim ki İsmail Bey'in bu satış işiyle ilgili aklında hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla onu ikna etmekte oldukça güçlük çektim. Ama oldu. Hatta biraz önce kendisiyle tekrar görüştüm. Hiçbir terslik yok.
Size şöyle açık ve net söyleyeyim Zafer Bey. Ben İsmail'le şahsen yüz yüze görüşmek isterim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Tamam. Tamam, sakin ol. Haydi sakin ol, tamam. Geçti. Sakin ol, tamam. Geçti.